YKS 2024 yani bu yılki üniversite sınavı için bugünkü konumuz TYT yetişir mi olacak? Çok ilgini çekeceğini biliyorum çünkü son 2 ay kaldı artık. Hiç başlamayanlar da var. Hiç başlamayanlar bir şeyler yapabilir mi? Belli net aralıklarında tıkalı kalanlar var. Onlar ne yapabilir? Bak sana bugünkü videomda tüyoları ve taktikleri vereceğim. Mutlaka onların üstüne gidersen TYT'nin yetişebileceğini. Hadi en son söyleyeceğimiz şeyi en başta söyleyeyim. Tabii ki de TYT yetişir. Tabii ki 3 hanelere çıkamazsın. Eğer altyapın yoksa 3 haneleri göremezsin. Ama ne yaparsın? 0 bile olsan 50'leri 60'ları birazdan vereceğim örneklerle görebilirsin. 50-60 bandında kaldıysan vereceğim örneklerle 70-75'leri rahatlıkla görebilirsin. Yani kısacası TYT yetişir. Ama nasıl yetişir? Gel birlikte bakalım. Şimdi özellikle sıfırdaki arkadaşlara sesleniyorum. Yani sıfırdan başlayıp bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen ama lütfen Türkçe ve sosyal bilimlerin çok üstüne git. Çünkü en hızlı net artışını buradan sağlayabilirsin. Türkçe'de kolay soru yok artık. Tamamen paragraf ve tamamen dil bilgisine çok önem vermen gerekiyor. Son 2 ay sağlam bir çalışmayla bu Türkçeyi rahatlıkla 28, 4, 34 gibi rakamlara ulaştırabilirsin. Yani 29 net 30 netleri görebilirsin ama verimli çalışmayla. Günde 6 saatin altına artık inmemen gerekiyor TYT kısmında. Bak AYT için demiyorum. Eğer TYT AYT birlikte çalışıyorsan o 6 saat, 2 saat TYT, 4 saat AYT olabilir. Ama sadece TYT hedefin varsa 5-6 saatin altına maalesef inmemen gerekiyor. Yani şurada tekrar Türkçe'ye dönelim. Eğer 30 neti Türkçe'de görürsen bak sosyal bilimler var burada. Sosyal bilimlerde 20 soruda işin TYT tarih kısmını birlikte zaten YouTube tarafında hallediyoruz. Hani bana ücretsiz abone oldun ve oynatma listesini baştan sona izledin ya. İşte oraya hepinizi bekliyorum mutlaka. Çünkü orada 5'te 5 yapma şansın çok yüksek tarihte. Coğrafyada eğer verimli çalışırsan harita, nüfus, iklim üstüne gidersen bir 5'te 5'te buradan gelir. Felsefe ve din son aylar kavramlara bakarak bu sosyal bilimlerden 15 neti rahatlıkla kapabilirsin. Bak 30 Türkçe 15 sosyal bilimler sana 45 TYT neti yapar. Hocam sayısal yok bende deme öyle. Bir oynatma matematik listesi bitirirsen bazı konuları yapabildiğini göreceksin. 3-5 net, 7-8 net kapabilirsen TYT matematikten işin fen bilimleri sayıyorum bak. Biyoloji ve kimya özellikle. Biyolojide canlıların ortak özellikleri, canlıların sınıflandırılması, çevre konuları buralardan sözel sorular geliyor. Yapabilirsin. Kimyada asit, baz, tuz bir gününü ayırsan ezberleyebilirsin. Son 3 yıldır aralıksız geliyor. Gene gelebilir. Buralara bakman gerekiyor. Yani sayısalda yapacağın 13-14 tane netle beraber bak 47-48 vardı bizim sözel kısmında. 13-14 tane bir sayısal eklersen 60 nete son 2 ayda 0 bile olsan yetişebilirsin. Hocam belli aralıklar tıkılı kalanlar ne yapsın? 50-60'da tıkılı kaldım asla yükselmiyor. Analiz yapmalısın. 60 yapıyorsan 60 yapamıyorsun. Önce şu 60 neden yapamıyorsun? Lütfen onun üstüne git. Bak o zaman netlerin arttığını gerçekten göreceksin. Son 2 ay artık kesinlikle ders çalışılmalı. Hocam deneme çözemiyorum, elim ayağım titriyor. Yapma. Önce ders sonra deneme. Mayıs'ta başlarsın. Senin konun eksiğin var. Sen hedefe dereceye oynamıyorsun. Senin konu eksiğin var. Son güne kadar ders çalışmalısın. Sizleri seviyorum. YouTube Mega Ders tarafına hepinizi bekliyorum. Yani kısacası tekrar söylüyorum. TYT rahatlıkla yetişir. Kolay.